Zerdeçallı mercimek çorbamız içinse iki su bardağı kadar kırmızı mercimeğimiz, ondan sonra bir adet e, kuru soğanımız, ondan sonra bir tatlı kaşık kadar zerdeçalımız, iki yemek kaşığı kadar tereyağımız, iki su bardağı kadar et suyumuz, ondan sonra bir çay kaşığı kadar tuzumuz, e, iki su bardağı kadar kırmızı mercimek, ondan sonra bir adet kuru soğanımız, bir tatlı kaşığı kadar zerdeçal, iki yemek kaşığı kadar tereyağımız, iki su bardağı kadar et suyumuz, bir çay kaşığı kadar tuzumuzu kullanıyoruz. Hemen mercimeklerimizi tenceremizin içine döktük. Onları döktükten sonra güzelce bir şekilde bir suyumuzu ayarlıyoruz. Ve suyumuzu ayarladıktan sonra içine bir tuzumuzu ilave ediyoruz. İyice bir kaynıyor, iyice bir haşlanıyor. O iyice bir haşlanırken tekrardan hemen et suyumuzu hazırladık, içine döktük. Ondan sonra biraz unumuzu, biraz da zerdeçalımızı hemen güzelce bir şekilde bir kavurduk. Onu da içine ilave ettik. Ve iyice bir kaynıyor ve kaynadıktan sonra ondan sonra e, güzelce bir şekilde tabaklarımıza alıyoruz ve afiyetle içeceğiniz çok lezzetli güzel bir çorba olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Biz de bu şekilde yemeklerimizi hazırladık. Tezgahımız hazır sevgili izleyenimiz. Şimdi de sizlere afiyet olsun diyelim ve Cenab-ı Mevlam bütün ibadetlerinizi kabul etsin. Sevgili izleyenimiz, bugün dediğimiz gibi Arefe, yarın bayramımız. Tekrar